Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Dinamik soru çözümü 3, yani son videomuz dinamikle ilgili. Kalan sorularla devam edeceğiz. Birinci sorumuz asansör soruları arkadaşlar. Asansör sorularına geçtik. Birinci sorumuz bu. Şimdi şekildeki gibi hareket eden asansörlerin içerisindeki cisimlerin bağlı olduğu iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri. Şöyle arkadaşlar, asansör sabit hızla hareket ettiğinde, ortadakine baktığımızda asansör sabit hızla hareket ettiğinde burada hareket ivmesi kaç oluyordu? 0. Yani F net burada 0 oluyor. Dolayısıyla T2 ipindeki gerilme kuvveti aşağı doğru sadece mg kadar olacak. O halde T2 eşittir m çarpı g. Yukarıya doğru asansör hızlanıyorsa eylemsizlik hızlanan yönün tersine alınıyordu. Yani aşağıya doğru hem kendi ağırlığı mg gelecek hem de arkadaşlar eylemsizlik yani MA gelecek. Dolayısıyla T1 ipindeki gerilme kuvvetini alırken mg artı m çarpı A. Yukarıya doğru bir asansör yavaşlıyorsa eylemsizlik kuvvetinin yönüyle yavaşlamanın yönü aynı oluyordu. Yani asansör yukarıya yavaşlıyorsa eylemsizliği de yukarıya almanız lazım. Kendi ağırlığı da aşağı doğru mg. Dolayısıyla T3 ipindeki gerilme kuvvetini alırken mg eksi F eylemsizlik. Yani burada F eylemsizlik dediğimiz MA. Mg eksi MA. Burada en büyük ip gerilmesi nerede olacak? T1'de. Daha sonra T2'de. Daha sonra T3'te. T1 büyüktür, T2 büyüktür, T3 diyeceğiz. Asansörün içinde ipe bağlı M kütleli cisim tavana asılmıştır. İpteki gerilme cismin ağırlığından az olduğuna göre. Bakın ipteki gerilme cismin kendi ağırlığı mg değil mi? İpteki gerilme cismin ağırlığından daha az oluyorsa demek ki eylemsizlik kuvvetinin yönü yukarıya. Eylemsizlik kuvvetinin yönünün yukarıya gelebilmesi için iki ihtimaliniz var. Asansörünüz ya artı y yönünde, bakın asansörünüz artı y yönünde yavaşlıyor olabilir. Çünkü eylemsizliğin yönüyle yavaşlamanın yönü aynı oluyordu. Veya arkadaşlar asansörümüz aşağı yönde, bakın asansörümüz aşağı yönde ne olabilir? Hızlanıyor olabilir. İki ihtimaliniz var. Şimdi okuyorum öncüleri. Cisim eksi x yönünde A ivmesiyle hızlanmaktadır. Olabilir. Eksi y yönünde, yani aşağıya doğru.
Cisim artı y yönünde A ivmesiyle yavaşlamaktadır. Bu da olabilir. Onu da söyledik. Cisim sabit hızla eksi y yönünde hareket. Sabit hızla hareket ettiğinde ipteki gerilme kuvveti cismin kendi ağırlığı kadar oluyordu. Dolayısıyla yanlış. Yalnız cevabımız 1-2 olacak. Bir diğer sorumuz, bir asansör kabininde kurulan şekildeki sistemde kütlelerin değerleri 3 kilogram ve 2 kilogram olup asansör yukarıya doğru 4 metre bölü saniye kare ivmeyle düzgün hızlanıyor. Bakın yukarıya doğru düzgün hızlanıyor. Yukarıya hızlanıyorsa eylemsizliğin yönünü aşağıya doğru almamız gerekecek. Kütlelerin asansördeki bir gözlemciye göre hareket ivmesi. Şöyle bakın, buradaki cismin kendi ağırlığı aşağı doğru mg kaç Newton? 30 Newton. Buradaki cismin kendi ağırlığı aşağı doğru M2G, o da 2 çarpı 10'dan 20 Newton. Eylemsizlikleri aldığımızda asansör yukarıya hızlandığı için eylemsizliği burada aşağı doğru alacağım. Yani kütlemiz 3, ivmemiz 4, 3 kere 4'ten 12. Bakın buradaki eylemsizlik de kütlemiz 2, ivmemiz 4, 2 kere 4'ten 8 yaptı. O halde bakın 12 Newton'la 30 aynı yönde mi? Toplam kaç yaptı? 42. Yani F net eşittir MA yaptığımızda 30 artı 12, 42 eksi 8 ile 20 de aynı yönde, yani aşağı doğru. Buradaki 42 Newton'a göre zıt 28 eşittir toplam kütle 3 artı 2 çarpı hareket ivmesi. Buradan da 42'den 28 çıktı, 14 eşittir 5 çarpı hareket ivmesi. Sistemin hareket ivmesini, bakın sistemin hareket ivmesini 14 bölü 5 metre bölü saniye kare bulduk. Bizden istenen zaten içerideki gözlemcinin, bakın içeride yani asansörün içerisindeki gözlemcinin gördüğü ivmeyi soruyordu. Dolayısıyla asansörün içerisinde bulunan bir kişi hem birinci cismi hem de ikinci cismi hareket ivmesini 14 bölü 5 bulacaktır. Evet, yeni sorumuz. Yeni soruda hareketli makara var burada arkadaşlar. Ben size hareketli makara ile ilgili ufak bir bilgi vereyim. Bakın hareketli makaralarda hareket ivmesi alınırken şöyle düşünmeniz lazım. Diyelim ki bir hareketli makaramız var. F kuvvetiyle yukarıya doğru çekiliyor. Cismin kendisi burada. Bakın burada şuradaki ip hareket etmediği için buradaki ipin hareketi 0. F kuvveti yukarıya doğru 2A ivmesiyle hareket ederse, yukarıya doğru 2A ivmesiyle hareket ederse Aşağıdaki cismin hareket ivmesi bulunurken 2A ile 0'ı toplayacaksınız. Bakın 2A ile 0'ı toplayıp 2'ye böleceksiniz. Dolayısıyla 2A ile 0'ı toplayıp 2'ye böldüğümüzde bu cismin yukarıya doğru hareket ivmesi 1A gelecektir. Yani 2A artı 0 bölü 2'den dolayı kaç geldi? Bakın 2A artı 0 bölü 2'den kaç yapıyor? 1A yapıyor. Hareket ivmesi hareketli makaralarda 1'e 2 oranda olacak. Yani bakın şuradaki hareketli makarayı ortadan böldüğümde buradaki cismin hareket ivmesi 2A kadarsa o zaman bu cismin aşağı doğru hareket ivmesi 1A kadar olacak. Çünkü burası hareket etmiyor. Sabit ip burası. 3 kilogramlık cisim sağa geleceği için sürtünme kuvveti nereye doğru gelecek arkadaşlar? Sürtünme kuvveti sola doğru gelecek. Onu da hesapladığımızda K çarpı tepki. K'mız 0,4. Aşağıya doğru kendi ağırlığı. Bakın aşağı doğru kendi ağırlığı 30 Newton. Etkiye karşı da ne oluşuyor? Etkiye karşı tepki oluşuyor. Dolayısıyla 0,4 çarpı 30 bize sürtünmeyi verecek. Yani o da kaç Newton yapıyor? 12 Newton. O halde birinci denklemi yazabilirim. Birinci denklem dediğimiz yani 3 kilogramlık cisim için yazabilirim. Şöyle ki hareket yönü nereye doğru? Hareket yönü sağ tarafa doğru. Dolayısıyla T eksi sürtünme kuvveti eşittir M1 çarpı hareket ivmesi kaç A dedik? Hareket ivmesine 2A dedik. İpteki gerilme kuvvetini bilmiyorum. Eksi sürtünme kuvveti 12 Newton. Birinci kütlemiz 3 çarpı 2A. Buradan da ipteki gerilmeyi 12'yi karşıya gönderdiğimizde 6A artı 12 diye hesaplayacağız. Bu birinci denklem. Gelelim ikinci denkleme. İkinci denklemi nereden kuracağım? İkinci denklemi de bakın şu makarada. Bu ip T ise aynı ip olduğu için burası da T geldi mi? Aşağıya doğru bu cismin kendi ağırlığı 60 Newton, yani mg'den dolayı 60 geldi. Dolayısıyla F net eşittir MA yaptığımızda burası için MA. Yalnız buradaki kütle ikinci kütle. Çünkü ikinci kütle için biz hesaplama yapıyoruz. 60 Newton demek ki buradaki 2T'den daha büyük olduğu için sistem aşağıya hareket ediyor. Yani 60 eksi 2T eşit olmalı. Kütle 6, hareket ivmesi A. Buradan da 2T'yi karşıya gönderdiğimizde 60 eşittir 6A artı 2T yaptı mı? Bizden istenen ivmeydi. T yerine de bakın şu ifadeyi getirip şurada yerine yazın. 60 eşittir 6A artı 2 çarpı T yerine 6A Artı 12 yazdım. 2'yi dağıtalım içeriye. 60 eşittir 6A artı 12A artı 24. 24'ü gönder karşıya. 36 eşittir 18A. Buradan da A kaç geldi? 2 metre bölü saniye kare. Kimin ivmesini istiyor bizden? 6 kilogramlık cismin ivmesi. Kaçtı? A kadar değil miydi? A'yı da kaç bulduk? 2. Mesela 3 kilogramlık cismin hareket ivmesi 2 çarpı 2'den kaç yapacaktır? 4. Bizden istenen 6 kilogramlık cismin ivmesi olduğu için 6 kilogramlık cismin hareket ivmesini A yani 2 metre bölü saniye kare bulduk. Çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Güzel bir soru. Şöyle ki arkadaşlar. Burada diyor ki düzeneklerde sürtünme yok. Düzenekte sürtünme yok. Makara kütlesi ağırlığı önemsiz. Birinci, ikinci ve üçüncü kütleli cisimlerin ivmeleri A1, A2, A3 olduğuna göre bunların büyüklük ilişkisi nasıldır diye soruluyor. Şimdi burada bakın iki tarafta da hareket var. Yani şu ipteki gerilme kuvvetine T dediğiniz zaman ip değişmediği sürece ipteki gerilme kuvveti ne olmaz? Değişmez. İp değişmediği sürece ipteki gerilme kuvveti değişmez. Dolayısıyla ip değişmediği sürece ipteki gerilme kuvveti değişmiyorsa burada ipteki gerilme kuvveti T ise bu tarafa doğru olan, yani sistem sonuçta aşağı hareket edecek. Bu cisim bu tarafa gelecek, bu cisim de bu tarafa gelecek. Bakın bu ipteki gerilme ile bu ipteki gerilme aynıysa o zaman buradaki eylemsizlik kuvveti ile sol tarafa doğru olan eylemsizlik kuvveti aynı olmalı. Şimdi kütlesi büyük olanın hareket ivmesi küçük olmalı. Yani biz buraya 2 çarpı A desek hareket ivmesine A dedik. O zaman buranın kütlesi 1 olduğu için hareket ivmesine 2 dememiz lazım. Yani 1 çarpı 2A'dan orası da 2A yaptı. Bakın buradan 2A geliyor. Buradan A geliyor. Aşağıdaki hareket ivmesini bulurken 2A artı A bölü 2 diyorduk. Yani iki tarafı toplayıp 2'ye bölüyorduk. Bu da ne yaptı? 3A bölü 2 yaptı mı? O halde en büyük hareket ivmesi kimde? A1'de. A1 2A. A2 yani burası A kadar. A3 3A bölü 2. Şunu unutmayın. İvmelerinin toplamının yarısını 3'e verdiğiniz için 3. kütlenin hareket ivmesi daima ortancadır. Üçüncünün hareket ivmesi daima ortanca ise bakın eledik, geriye iki şıkkımız kaldı. En büyük hareket ivmesi 1'de, daha sonra 3'te, daha sonra 2'de. Yani A1, A3, A2 olacaktır. Geldik yeni sorumuza. Yatay yolda durmakta olan KL cisimlerine etki eden kuvvet ivme grafiği şekildeki gibidir.
Şimdi buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakın burası sürtünme kuvveti yani F. Dolayısıyla K'nın kütlesini bulurken eğime bakmanız gerekiyordu. Yani şu aradaki fark F kadar K'nın kütlesini bulurken A bölü F. Bu da bize neyi veriyor? 1 bölü K'nın kütlesini. Bakın L'nin kütlesini bulurken yani kısacası şöyle yapabilirsiniz. Hani F eşittir K'nın kütlesi çarpı A. K'nın kütlesine 1 desek L için net kuvvetimiz 2F eşittir L'nin kütlesi çarpı hareket ivmesi A. Buradan da L'nin kütlesi 2M olacak. K ve L cisimlerine etki eden sürtünme kuvvetleri eşittir. Evet, her ikisi için de bakın maksimum sürtünme F kadar. Doğru. L cisminin kütlesi K'dan büyüktür. 2M bulduk. Doğru. L'ye etki eden net kuvvet 2F. K'ya etki eden net kuvvetin 2 katıdır. Doğru. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Sürtünmeli bir yolda 5 Newton'luk kuvvetle hareket etmekte olan 2 kilogramlık cismin hız zaman grafiği veriliyor. Cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diye soruluyor. Bakın burada grafiğin eğimi bize hareket ivmesini verir. Eğim negatif ise demek ki sürtünme kuvveti 5 Newton'luk kuvvetten daha büyük. İvmeyi bulurken delta V bölü delta T yani hızdaki değişim ne kadar arkadaşlar? 15'ten 5'e düşüyor 10. Bölü zaman 5. İvmemiz 2 metre bölü saniye kare. Sürtünme kuvveti 5 Newton'dan daha büyük olduğu için cisim yavaşlıyor dedik. F net eşittir ma. O da eşittir M çarpı A. Bakın sürtünme kuvvetini bilmiyorum şu anda. Eksi 5 Newton eşittir. Kütle 2 kilogram. Hareket ivmesi 2. Buradan da sürtünme kuvveti 5'i karşıya gönderdiğinizde 4, 5 daha 9 Newton yaptı. Cisme etki eden sürtünme kuvveti 9 Newton oldu diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir bu videonun da sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.